Evet, Sakarya. Yeşil Sakarya. Kışın yağmur yağacak. Yazında ne yapacak? Yemyeşil olacak. Allah'a şükür bugün hava bulutlu. Karşıda Taraklı Dağları. Burası Beşköprü. Gördüğünüz gibi. Evet. Yere atılan atıklar maalesef. Atık toplama aracı da geçiyor tesadüf oradan. Çöp aracı. Atık toplama aracı koymuşlar adına. Normal çöp aracı aslında. Burada depoları mı yapılmış? Evet. Böyle yürüyelim bakalım. Migros hemen geçti bir de. Orada havlayan köpekler sanırım kafes içindeler. Evet. Evet, kafeste. Hayvanlar da tabii ki ne yapıyor? Özgürlük istiyor. Evet. İlerliyoruz bakalım. Hava kapalı. Gördüğünüz gibi. Şurada çocuk parkı Beşköprü'de. Biraz gideceğiz gibi. Evet, yürümek de gerekiyor. Gerçekten. Yürümek de önemli. Orada bir köpek var ama o açıkta. Doğrusu o biraz sıkıntı gibi. Şurada bir çocuk parkı.